Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben nasıl edit yapıyorum onu göstereceğim. İlk başta evet Google'a giriyorum. Sonra araya yerine tıklıyorum. India Kit Wallpaper. Dakika. India Kit Wallpaper şeyine giriyoruz. Sonra Pinterest atmayı özellikle unutmayın. Görsellere de giriyoruz. Şimdi buna direkt tıklıyoruz. Sonra ben size kalemle gösteriyorum. Ee, daha kolay olabilir diye. Şuradaki Pinterest, Pinterest'e Pinterest normalde ben Pinterest'e dediğim, dediğim için girdiğimizde şuradaki şuradaki şeye basarsak, dakika ben hı. <laughs> Gitti. Gitti. Dakika. Şimdi o geri Pinterest'e giriyorum. Hı. Uf. Hı. Bekleyin iki dakika. Hemen hemen hızlı. Ah. Neyse. İşte şuradaki bu ev değil, bu insan da değil, ortadaki şeye tıkladığımızda bundan sonra ne diyeceksiniz çıkıyor. Ya da Blackpink Pink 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 diyelim. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi Blackpink çıkıyor. Yani yerinizi alan sığmıyorsa, mesela benim telefonuma sığmıyor. Ee, böyle Google'dan Pinterest'te yapabilirsiniz. Başka arayalım. India Kit Wallpaper mesela. <laughs> India Kit Wallpaper yazıyoruz. Gör, gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor. Ve ayrıca ben bunu kullanarak fotoğraf çekiyorum. Mesela buna girelim. Hı. Gir. Hı. Girdiğimde buna böyle bastığımda fotoğraf çekiyor.
Gördüğünüz gibi. Başka Pinterest'te ne mi yapılır? Onu göstereyim. Yok yani başka ne yapılır ki bilmiyorum. Ben denemiştim şimdi çocuğa. Kaydolun diyor. Kaydolun. E-posta adresinizi ben gerçek yapmıyorum. El Hotmail. Ah. Ben de biraz internet sıkıntısı olduğu için ilkom nokta com ileri ama ya olmuyor gördüğünüz gibi. Ama olsun, benim yaptığım şekilde yapın. Google'a Indie Wallpaper Indie Wallpaper Pinterest yazın. Oradaki Pinterest'e girin. Sonra böyle böyle yapın. Bekleyin, açılıyor. Heh. Yok ha, olmadı. Heh. Şuradaki şeyi tıklayın. Buraya basın. Ha. Hayır. Ne oldu be? <laughs> İşte benim dediğim gibi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bence benim dediğim gibi yapın, öyle daha çok kolay oluyor. Yani bakın, gördüğünüz gibi Pinterest'teki şeyler çıkıyor. Bir de arkadaşlar nasıl edit yapıyorum bir gün onu göstereceğim. Editimi yapmak için e, söylemeyeyim onu. O gün çektiğimde görürsünüz zaten. Bakın bunun ha, ne oldu tövbe bilmedim. Durdum birden. Ay, bunun adını ben şimdi size göstereyim. Bunun adı şu. Eğer bakın bunu yazarsanız çıkar. Ekran görüntüsünü ha, şu. Siz anladınız değil mi arkadaşlar? Yani videoyu bitirin. Bu bayağı kalın olmuş. Şunu yazarsanız böyle bir şey çıkıyor. Yani bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Öyle diyeyim. Eğer bunu yazarsanız çıkar. Bu. Her yere karalalım ya. Çarpıya basınca da gidiyor. Bay bay aşk kutularım. Ha bu arada gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi Yeah. İşte Rose, Jisoo, Jennie, Lalisa bir şeyler var işte. Bunu da ben böyle yaptım. Tabii bunu da ben Pinterest'ten buldum. Pinterest'ten e, şey yapmak isteyenler bulabilir tabii ki de. Ben bunu Pinterest'ten yaptım. Çok güzel oldu. Pinterest'ten bunu bulabildim ancak. Buraya ekrana koymak için. Bay bay aşkotolar.